20. Tarihi yazdım Erdal abi. Şimdi anlaşmayı şey yapacağız adamla.
Ya konuşun o gerekli videoları alın.
Nasıl?
Konuş, gerekli alman gereken videoları alın. Hani ben yoktu ortada. Bunu yapın.
Tuvalete gidip geliyorum dedi ama.
Bu ne iş ya?
Kim? Adam kim?
Yani sen burada iş yapıyorsun, tuvalete mi gidiyorsun dedi.
Vallahi yapacak bir şey yok abi ya.
Bu işte ciddiyet yok bence ya.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi yok yani, bu ne? Yani bir iş yapıyorum, tuvalete gidip geliyorum, ne diyor? Sen dalga mı geçiyorsun insanlarla? Salla gitsin ya.
Vallahi.
Vallahi billahi ya. Alacak olan o ise ilk önce mail versin. Madem öyle. Ondan sonra da çalıntı bildirimi yapacaklar, edecekler. Boş ver ya, Onur girme bu işe.
Girmeyeyim mi abi?
Girme ya, salla boş ver. Bir tane iki tane baba item alırsın.
Bakalım. Kadir.
Vallahi şeylersin. Bu ne ya? Bu ne ciddiyetsizlik?
Kardeş istersen ben sana kefil getireyim. Önce sen mailden at. Bak ben burada bir sürü tanıdığım kişiler var.
Hayır ya, bu ciddiyetsizliktir. Ben geleceğim, burada iki tane adam çekeceğim buraya. Ben bir tuvalete gideyim geleyim. Yok buydu, yok şuydu. Böyle
Tamam, video hazır hazır tamam. Videoyu hazırladım ya ben.
hırsıza çık.
Attım tarihi. Kadir. Kardeş sen şimdi yaz, oyundan yaz.
Ne?
Kur Kadir'im.
Paket ver.
Verdim verdim. Hı.
Hayır, ismini değiştin.
Pazara ne desin?
Ha? Devir etme bedeli.
Pazarın ismini devir etme bedeli yaz kardeş.
Çarın adını devir etme bedeli 1 T.
Bir saniye. La paketlerin hepsini mi attım sana ya? 1T. Evet.
Alırken fiyatını da falan göster. El çekerken de.
Evet, yo yo çekiyor abi, gayet net bekliyorum ben.
Envanterin de açık olsun.
Envanterim de açık. Tamamdır Kadir. Kardeşim çektim. Alo Kadir.
Kadir. Erdal abi.
Abi ben buradayım.
He, bir sorun mu var dedim de.
Yok yok, ben buradayım da.
Herif çıktı ya. Sanırım abi. Biz oturduk. Gitti bite ya.
Ben sana diyorum vazgeç.
Ya abi sözü dinlemedik. Herif çıktı gitti ya. Lanet olsun. Neyse. Durduruyorum abi değil mi şimdi videoyu? Ne yapayım? Hat düştü diyor. Erdal abi videoyu durdurayım mı?
Dur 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 şimdi.